Hafızlık öğrencileri gençlerden oluşuyor. Bugün toplumumuza dikkatlice baktığımızda halkın bu temel eksenden ve Kur'an ekseninden uzaklaştığını gözlemliyoruz. Ancak bugün burada şahit olduğumuz öğrenciler Kur'an kültürü ve bilincini taşıyarak Kur'an'ı ezberliyor. Bu gençler toplumda önemli, sağlam ve eksiksiz bir tabakayı oluşturuyor. Akademik eğitimleriyle Kur'an-ı Kerim hafızlığını bir arada yürütüyorlar. Bu gençler bugün yeteneklerini sergiledi ve gördüğünüz gibi kürsüye çıkarak ezberden bir cüzü tam anlamıyla büyük bir başarıyla okudular. Ben Hz. Ebul Fazil Abbas Türbesi'nin Ramazan ayına özel olarak düzenlediği hafızlar arası tertil usulüyle okunan Kur'an-ı Kerim hatmi programına katılanlardan biriyim. Bugün üçüncü cüzü okuduk. Bu program Kur'an'ı doğru bir şekilde okumak ve Kur'an ilimlerini öğrenmek konusunda bize faydalı oldu.